Ay bir şey olmasa bari adama. Çok kötüydü değil mi hali?
Anne hadi içeri geç sen. Hadi Yiğit.
Sibel herif kafama silah dayadı. Yani kusura bakma ama hastaneye ziyarete gitmeyeceğim.
Sadullah için gitmiyoruz canım. Kübra için gidiyoruz.
Yalnız mı bırakalım kızı Yiğit lütfen?
Allah'ım ya.
Derya sen burada kal istersen. Emir'i bul, onunla gelirsin. Bir sürü alak...
Tamam tamam hadi siz gidin. Tamam ben Emir'i alıp gelirim. Tam şarjımın biteceği zaman ya.
Derya, Sibel niye bindi ki Yiğit'in arabasına? O kalsaydı sen gitseydin.
Ay bu kadar olay oldu Neriman ablacığım. Senin takıldığın şeye bak ya.
Derya, Sadullah niye silah çekmiş ki Yiğit'e ha? Bak görüyor musun? Öldürmeye gelip kendisi hastanelik oldu çıktı. Ay ne biçim iş bu? Ben hiçbir şey anlayamadım.
Priz nerede Neriman abla?
Orada orada, priz orada. Ay hadi anlatsana Derya, çatlayacağım meraktan.
Ay kırk yılda bir balkondan içeri girdin. Olaylar patladı. Her şeyi kaçırdın. Ne kısmetsiz kadınsın.
Ay uzatma Derya, anlat ne oldu?
Sadullah neden Yiğit'e silah çekti? O hala gizemini koruyor. Yalnız o esnada Kübra geldi. Baba dur yapma ben Yiğit'ten hamileyim dedi.
Ah.
Nedense Sadullah da kalp krizi geçirdi. Haberleri sunduk. İyi günler Türkiye.
Ay Kübra'ya bak sen. Ay tevekkeli değil bak kız kap kap yemek taşıyordu o eve. Hayır bir şeylerden şüphelenmiştim evet ama Yiğit'e mi vurgun, Emir'e mi vurgun orayı tam çözememiştim. Ay ne olacak şimdi bu kızın hali Derya ha?
Zamanla çözeceksin inşallah Neriman abla.
Of başımıza gelenler.
Ünlü yatırımcı Nalan Kabagöz ile ilişki iddialarını yalanlayarak iş için buradayız diye konuştu. Kemal Üçerler'in eşi Ümran Üçerler ise Kemal Bey'le aşkımız ilk günkü gibi devam ediyor, dedikodulara ancak gülüyoruz dedi. Katil şoför çıktı.
Efendim Derya.
Ee, Emir neredesin?
Ofisteyim. Ne oldu?
Ha. Şey bak panik yapma. Her şeyi anlatacağım.
Hala gelmedi.
Gelir ya. Bir sürü işi var oğlum herifin.
Ya abi ne anladım ben bu işten? Adama gitti kendi elleriyle altınları teslim etti. Ya biz de ne? Biz niye aldık onca riski?
Vallahi Bir bildiği vardır diyeceğim ama.
Bir bildiği yok bence. Gözünü intikam ateşi bürümüş. Aklına geleni yapıyor bana kalırsa.
Nasıl yolladı ama Namık'ı cehenneme?
Tam olarak yolladı sayılmaz. Kendi düştü salak.
Ee, düşmeseydi ne olacaktı?
Orasını düşünmek bile istemiyorum. Bana bak, şimdi biz bu durumda katil sayılmayız değil mi?
Ne bileyim lan, Allah Allah. Allah şaka maka derken dönülmez bir yola girdik işte.
Yarın bir gün ters bir durum olduğunda bizi de uçurumdan atmaz değil mi?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.